1935 yılında Konya Ereğli'de dünyaya geliyorsun. Yoksul bir ailen var. Yokluk içinde büyüyorsun. Annem pazar tezgahlarından tercih edilmemiş sebzeleri falan toplayıp pişirerek seni büyütmeye gayret ediyor.
Sebze meyveleri.
Baban her akşam fırından arta kalan hamurları alıyor. Bu sayede akşamınızı çıkarıyorsunuz. Büyüdükçe ailenin durumunu çarpıcı bir biçimde görmeye, fark etmeye, anlamaya başlıyorsun. Bilinç düzeyine geliyor. Baban hamallık, şoförlük, marangozluk gibi çeşitli işler yapıyor ve seni okula gönderiyor. Yani okumanı istiyor. Yani mübarek bir baba. Marangozluk, şoförlük, hamallık gibi işlerde çalışan bir adam. Okumayı çabuk söküyorsun okulda. Derslerin çok iyi. Ders çalışmayı da seviyorsun ama yoksulluğun içinde hayata devam etmek değil, esasen zengin olmak istiyorsun. Baştan hedefe öyle oluyor. Koşullar sert olunca. Tam da bu sebeple 12 yaşına geldiğinde ardına bile bakmadan İstanbul'un yolunu tutuyorsun. 12 yaşındasın, doğru bir karar verdiğine emin misin? Anneni, babanı, doğduğun evi terk ettin, onları hiç düşünmeden geride bırakabildin. Bir de ne yapacaksın sen 12 yaşında İstanbul'da?
Başka şansım olmadığını düşünüyorum bir kere. Yani ilk başta ailemin bu durumu benim için çok normaldi. Fakat aklım ermeye başladıktan sonra bir şeylerin yolunda gitmediğini ve bunun böyle sürmeyeceğini anladım. Ve ilk kendimi tanımayla beraber de ben burada yeterli olamam ve bu hayatı yaşamak istemiyorum. Benim bunu değiştirmem lazım.
12 yaşında İstanbul'da neye yetmeyi düşünüyorsun?
Neye yetebilirsem noktasındayım.
Ben kafayı kaldıracağım demek.
Evet, böyle kalmayacağım ve burada olmayacağım. Derslerim de çok iyi zaten. Aklım da çalışıyor çok şükür.
Elbet bir şeyler yaparım ama burada değil, şansımın yüksek olduğu bir yer.
Bir şeyler bulur, bir şeyler yaparım. Burada olmayacağı kesin yani. Evet.
İstanbul'da çalışabileceğin bir depo buluyorsun. Bir takım eşyaları kamyonlara dolduruyor. Geceleri de bu depoda yatıyorsun. Kendi kazandığın parayla eğitim masraflarını karşılıyorsun. İçinde yaşadığın yoksulluk seni mutsuz ediyor. Daha iyi şartlarda yaşamak için elinden geleni yapmaya karar veriyorsun. Gördüğün şık arabalar ilgini çekiyor. İstanbul'da ilk kez çok meşhur bir Amerikan arabası görüyorsun. Bir gün sen de bu arabaya sahip olmanın hayallerini kurup daha iyi bir hayat düşlüyorsun. Dönem de tam Amerikan arabalarının pek havalı olduğu bir dönem biliyorsun.
Evet.
İstanbul'da da var yani. Hatırlarsın. Ne hayal ediyorsun? Zengin olmayı düşünüyorsun ya. Ne planlıyorsun zengin olmak için?
Ya benim için bir kere en zoru buraya gelmekti zaten. Ben bunu başardım. Buraya gelmek büyük bir şeydi benim için. Ailemden ayrılıp İstanbul'a gelmek. Onu başardım. Şimdi burada o arabaları, bu hayatları görünce biraz da neler yapabileceğimi düşünüp nereden yırtabilirim ve nereden başlayabilirimi hesaplamaya başladım. Yakın zamanda da bulacağım gibi yani öyle hissediyorum.
Çeşitli işlerde çalışıp eğitimini sürdürürken 5-6 yılın böylece geçip gidiyor ve İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanıyorsun. Cesaretin sonuna kadar kullandığın bu yolda okuldaki bir kıza gönlünü kaptırıyorsun. Kalbini daha önce hiç tatmadığın, yaşamadığın duygularla dolduran bu aşkı bırakmak istemiyor. Evleniyorsun. 4 çocuğunuz oluyor. Ev, iş, okul üçgeninde vakit geçirirken hepsine aynı anda yetişemeyeceğini fark edip okulu bırakıyorsun. Çalışma hayatına adım atıyor, yıllar içinde çocuklarını büyütüyorsun ve evliliğinin 7. yılında acı bir haberle sarsılıyor. 7 yaşındaki çocuğunun kanser olduğunu öğreniyorsun. Maddi imkanların yetersiz olduğu için evladın tedavisi de tas tamam olmuyor diyelim. Ve kısa süre sonra 7 yaşındaki ilk çocuğunu, ilk göz ağrını kaybediyorsun. Ne hissediyorsun? Üzüntü, öfke, pişmanlık mı? Çünkü ilk çocuğun ilk göz ağrın.
Yani şu an tabii çocuğumdan başka bir şey düşünemiyorum zaten. Yani o şu an sadece büyük bir yıkım var. Şunu düşünmeden edemiyorum. Acaba ekonomik olarak daha güçlü, kuvvetli olsaydım çocuğumu kurtarabilir miydim? Ve bu yük çok ciddi bir sıkıntı yaratıyor içimde yani.
Öfke?
Öfke, eşime karşı mahcubiyet, ilişkimiz de biraz bozuldu gibi çocuktan sonra.
Hayata karşı da bir şey yaratır değil mi?
Öfke yani hani zaten çok dipten başladım, bu kadar getirebildim, getirdiğim yerde bırakmak zorunda kaldım. Ona rağmen yetemiyorum ve yetiremiyorum. Bu çok ciddi bir öfke, hem biraz manevi öfke, hem biraz maddi öfke, hem eşime, hem kendime, hem hayata öfkeliyim yani.
Okulda bırakmak zorunda kalmışsın.
Okulu da bıraktım, bırakmak zorunda kaldım. Keşke bu kadar çocuk yapmasaydık, belki bir tane olsaydı daha iyi olurdu.
Şu andan itibaren, yani 7 yaşındaki evladını kaybettiğin andan itibaren hayatın bir anlamı var mı? Aslında iyi bir yaşam kurmak için hayal kurarken parasızlıktan ve çaresizlikten çocuğu kaybettin. Aslında söyledin yani tam da şeyi söyledin. Canından can gitti. Artık hayat sana çok anlamsız geliyor. İyi bir hayat kurma hayallerini bir kenara bırakıyor. Kolay yoldan para kazanmaya karar veriyorsun. Travma insanı raydan çıkartan bir şey mi? Bu derecede güçlü travmalar.
Zaten
Sen öyle mi?
makas değişimi olduğu kesin.
Raydan mı çıkıyorsun? Makas değişimi, evet.
Makas değişimi oldu, yani hiçbir şey travmanın yapı bozukluğu ya biraz da aslında işte yani.
Evet.
Yani lezyon bozukluğu <laughs> yani artık o travmadan sonra oradaki doku.
Ezber, rutin bozuldu mu toparlaması biraz...
Evet. Evet. Yani bir de bildiğim yolla buraya kadar böyle geldim ve ne olduğunu gördüm artık. Bu demek ki bu yolun sonu böyle. Yolu değiştirmeden de farklı bir sonuç alamayacağım kesin. Dolayısıyla biraz da makas değiştirmekte fayda var.
Kafanı hep aynı düşünce meşgul ediyor. Eğer daha çok param olsaydı çocuğumu kurtarabilirdim. Bunlar başıma gelmezdi. İyi bir insan olmaktan vazgeçiyorsun. Yani o işin peşini bırakıyorsun. Şimdi ilk hırsızlığını yapmak için Kolları sıvıyorsun ve ilk hırsızlığını hayallerini süsleyen o otomobili çalarak yapıyorsun. Üstelik bununla da yetinmiyor. Nerede aynı marka bir araba görsen hemen harekete geçiyorsun. Kısa sürede çok sayıda aynı model arabadan çalarak bir gizem de yaratıyorsun şehirde. Neden iyi olmaktan vazgeçtin?
Aslında vazgeçmedim. Sadece oyunu böyle oynamaya karar verdim. Ben aynı adamım aslında hala. Fakat çocuğumu kaybetmek beni biraz hayata ve diğer insanlara karşı daha acımasız yaptı. Yani artık daha birinin arabası, benim çocuğum alındı benden. Yani senin araban alınmış çok mu?
Kim aldı çocuğunu senden?
Yani işte hastalıkla, hayatla, yoklukla, param olsaydı belki de çocuğum yanımda olacaktı.
Hayat.
Ben bir şeyleri kaybettim, siz de biraz kaybedin bakalım yani. Hayatım benden aldığın yanında onların arabası benim için çok daha küçük bir şey yani.
Bu bir raydan çıkma hali değil mi?
Raydan çıktım ama yani bu tercihle çıktım yani. Biraz da böyle bakacağım yani. Biraz vurdum duymazlık da geldi üzerime yani açıkçası.
Yaşadığın dönem düşünülürse Amerikan arabası sahibi olmak bayağı bir statü yani bir simge.
Hı hı.
Ona sahip olan insanlardan intikam almak için mi acaba bunu yapıyorsun diye de aklıma geliyor yani.
Yani aslında şey gibi bir şey var biraz böyle hani yoklukla sınanan insanlar bir yerden sonra ray değiştirirlerse insanların yoklukla sınanmasını isterler. Çünkü herkes biraz kendi başına gelenin diğeri için algılanması için onu ister. Dediğim gibi çok umurumda değil artık. Yani biraz aslında eğleniyorum da biraz.
Yakalanırsan ne olacak? Bütün hayatını karartmaya değer mi? Aileni mesela düşünmüyor musun yani?
Yani aslında biraz yakalanmak da istiyorum da gibi. Artık bunların hiçbirinin bir önemi kalmadı. Biraz depresyondayım açıkçası. Yani eşime karşı da hayata karşı da bir şey kırıldı içimde. Birleştirince o ilk şey halini asla döndüremiyorum.
3 tane daha evlat var.
Var. Benim aklım hala o bir tane, giden bir tanesinde. Onu kurtaramamak ciddi bir yara oldu içimde yani. Bari diğerleri de öyle olmasın diye onları daha iyi yaşatmak için böyle bir yol buldum.
İyi bir yönetim mi bu?
İyi bir yönetim olduğunu düşünmüyorum ama şu an için en hızlı ve en çabuk yetebileceğim durum bu.
Tepkiselsin yani.
Evet.
Yaptığın araba hırsızlıklarının sonucunda yakalanıyor, 11 yıl hapse mahkum oluyorsun. Gözün artık çocuklarını, eşini görmüyor, odağın değişmiş durumda. Eşin ve çocuklarından ziyade bu dünyadan ve zenginlerden intikam alma hırsıyla dolusun gibi. Ve 11 yıl içeride kalmak gibi bir niyetin de yok. Hapishanedeki güvenliği bir şekilde atlatarak kaçmayı başarıyorsun. Kararın net, hırsızlık yapmaya devam edeceksin. Çaldığın paraları fakir insanlara dağıtmak gibi bir hedefin var. Bir firarisin artık. Çok merak ediyorum, bundan sonraki hedef ne? Bir aksiyon filmi seyredeceğiz gibi duruyor. Bir sonraki teşebbüsün bizi şaşırtır mı?
Ya hayatın bir adaletinin olmadığını düşündüğüm için bu adaleti kendi habitatımda ben sağlamayı düşünüyorum. Çok net.
Ben çalarken de kötülük yaptığımı düşünmüyorum.
Bu yol yol mu?
Yani benim için çok iyi bir yol. Doğru yol bu çünkü adaleti ve hakkaniyeti hayat sağlayamadı benim için. Benim evladım için sağlayamadı. Bu saatten sonra ben sağlarım.
Şu üç çocuğu unuttun.
Yani evet öyle oldu.
Öyle oldu. Öyle oldu.
Öyle oldu.
Şimdi yani onayladığımız için söylemiyorum. Yani ben onayladığım için söylemiyorum ama unuttun evet yani çünkü
Ama onlara da para gönderiyorum.
evet. Hani helal lokma falan kısımları evet.
Evet.
Peki. Şimdi daha büyük bir hedefim var. 7 Temmuz 1961 tarihinde tüm Türkiye'yi meşgul eden bir gündem yaratıyorsun. Kimse kıpırdamasın, eller havaya, bu bir soygundur diyerek Türkiye'nin ilk banka soygununu sen gerçekleştiriyorsun. Bankadaki bir işçiyi korkma ben işçinin parasını almam diye teskin ediyorsun, yatıştırıyorsun. Sadece banka müdürüyle muhatap oluyorsun. Amerikan filmlerinden çıkmış gibisin. Giyim tarzın, beyefendiliğin, taranmış saçın ve özellikle de siyah gözlüğün oldukça dikkat çekiyor. Bu yaptığını şaka zannedenler bile oluyor. Soygunu 2 dakikada başarıyla gerçekleştirip çıkıyorsun. Ve bu soygundan sonra bir benzin istasyonu ile bir başka bankayı daha soyuyorsun. Sokaklarda sevdiğin araba modeliyle turluyorsun. Çaldığın paraları ise ihtiyaç sahiplerine, fakir ailelere, işçilere dağıtıyorsun. Kendi eşini ve çocuklarını da görmeyi, onlar için birikim yapmayı ihmal etmiyorsun. Sen kendini Robin Hood mu zannediyorsun? Zenginden alıp fakire verince vicdanen mesela rahatlıyor musun acaba?
Vicdanım rahatlıyor bir kere o. Yani bu çünkü ne yaptığımın farkında olduğum için biraz da bunu yaparak aslında belki de dokunabileceğim insanların olacağını düşünüyorum.
Hmm.
Yani belki o akşam o evde benim verdiğim para yüzünden yemek yenecek. Belki ayağına ayakkabısı yok, ayakkabı alacak. Herkesin hayatını değiştiremem belki ama bunu yaparak bana dokunulmayan şeyi ben insanın hayatına dokunarak hayatlarında bir şey değiştirebilirim. Ben o yüzden bunun doğru olduğunu düşünüyorum yani.
Bu hikayenin sonu nereye varır?
Hiç umurumda değil artık.
Serden geçti. Seni yakalamak için asker ve polislerden oluşan 700 kişilik bir ekip kuruluyor. Bu ekibin başına Amerikalı bir şef getiriliyor. Gerçekten de Amerika'dan geliyor şef. Çünkü biraz Amerikanvari de bir şekil var sende. Hatta seni bulana para ödülü verileceğine dair bir ilan da var. Sense soygunlara devam. Gazetelere İngilizce bir isimle soyacağın yeri bildiren mektuplar yazıyorsun önceden. Bunu yaparken görünür olmayı tercih ediyorsun aslında.
Artık eğlenmeye başladım çünkü.
Evet. Bu mektuplarda kullandığın kibar dil herkesin dikkatini çekiyor. Gazetelere manşet oluyorsun. Sana haydut diyorlar.
<chuckles>
Sana da haydut diyorlar. <laughs> Ve o gün geliyor, bir sabah Darıca'da saklandığın evin etrafının sarıldığını fark ediyorsun. Polis sirenleri, anonslar. Etraf sarıldı. Ne yapacaksın? Teslim olacak mısın artık?
Yani şanlı, şöhretli olacaksa neden olmasın? <laughs> Yani çünkü istediğim kadar insanlara dağıttım. Artık bilinmek de istiyorum. Biraz bunu aslında şöyle bir planım var. Böyle büyük bir şekilde teslim olup sonra ben yine hapisten kaçarım zaten.
Diye düşünüyorsun.
Evet.
Kendince bir kaçma kovalama oyununa dönüştürdüğün bu oyunun galibi kim? Kazanmış hissediyor musun?
Kaza çünkü bu yakalanmak benim planıma dahildi.
İçindeki intikam ateşi söndü mü? Bütün bunları yaparak eline ne geçti?
Daha geçmedi, tam bitmedi.
Devam olacak.
Evet.
Peki sen devam etmeden biz bu kültürlü, son derece görgülü, firari hırsızla, tabiri caizse Robin Hood'la, Arsène Lupin'le yahut belki Cingöz Recai'yi de katabiliriz buna.
Evet. Evet.
Tanışalım mı?
Lütfen, çok merak ettim.
Efendim geliyor. Necdet Elmas. Necdet Elmas yaşı müsait olanların hemen hatırlayacağı, benim de hatırladığım bir kişi. Türkiye'nin ilk banka soyguncusu, ilk gangsteri Necdet Elmas soyadına rağmen yoksul bir ailede büyüdü. Ne yazık ki çalıp çırpmadan, hırsızlık yapmadan hayallerindeki o zengin hayata kavuşamadı. Hırsızlıkla kazandıklarını Robin Hood gibi fakir halka dağıttı. 7 Temmuz 1961'de gerçekleştirdiği ilk banka soygunundan sonra 18 Ağustos 1961'de aynı sene başka bir bankayı daha soydu ve o dönemin parasıyla 165.850 lira elde <laughs> etti diyelim yani.
Temiz para. <laughs>
Bu iki soygundan 12 gün sonra 30 Ağustos 1961'de aynı zamanda ev sahibi olan arkadaşının ihbarı üzerine Darıca'da yakalandı. The Gangbuster of İstanbul ismiyle soygun yapmadan önce gazetelere mektupla haber veren Necdet Elmas, yakalandığı sırada polislere "Müsaade edin tıraş olayım, bu şekilde çıkamam" dedi. Tıraşını olup her zamanki gibi şık giyimi ve beyefendi görünümüyle teslim oldu. Hapishanede namaz kılmaya, Kur'an okumaya başladı. Cezaevine bir kütüphane kurulmasına, avluya ise bahçe ve havuz yapılmasına vesile oldu. Klas adam.
Kesinlikle. Bir standardı var en azından.
Evet.
<laughs>
Ceza, yani hakkında iyi konuşabiliriz çünkü cezasını çekiyor, kaçmamış bak. Cezaevinde çıkan bir yangında kendi canını hiçe sayarak herkesi kurtardı.
Hayatı boyunca insanlar için hep faydalı biri olmaya çalıştı sonraki yıllarda. 13 yılın sonunda 1974 affıyla cezaevinden çıktı. Bir süre Beşiktaş'ta büfe işletti. Tertemiz yaşamış. Amerikan model araba tutkusu cezaevinden çıktıktan sonra da devam etmiş. Bir süre Konya'da yaşamış. 2017 yılında 82 yaşındayken ikamet ettiği Antalya'da hayata gözlerini yummuş.
Aa, ne enteresan bir hayat.
Böyle şeyler yalnızca filmlerde olur tezini çürüten Necdet Elmas'ı rahmetle anıyor ve onun yakalandıktan sonra mahkemede verdiği ifadeyi aktarmak istiyorum sana. Aynen şöyle. Duruşmalar sırasında mahkemenizi incitecek bir şey söyledimse bunu haleti ruhiyeme atfetmenizi rica ederim. Suçta bir kasıt aranırsa benim bu suçta bir kastım yok. Suç bir kir, ceza ise bir banyodur. Ben bu banyoda yıkanacağım. Banyonun dozu fazla kaçırılırsa <laughs> bu banyo fayda değil zarar tevlit eder. İleride bir kitap yazıp durumu efkâr-ı umumiye arz edeceğim. Müdafalar tali derecede kalır. Esas müdafaanın vicdanlarınızda yapılmasını istiyorum. Adalet önünde boynum kıldan incedir.
Müthiş bir adam.
Yazmaya da başlayabilirmiş bence. Evet, suç işlemiş, bazı suçlar işlemiş. Cezasını almış, yatmış, ıslah olmuş.
Evet.
Çıkınca toplumun makul saydığı biçimde yaşamış ve göçmüş bu dünyadan. Bir insan, kendisini rahmetle anıyoruz.
Evet.
İlginç yani, muazzam muazzam bir yazım.
Çok. Sinema filmi yapıldı mı hiç Ahmet abi bu?
Bence artık <laughs> yani bugünden sonra Necdet Elmas'a dönülür herhalde.
Yapılmalı yani. Kesinlikle. Bence de.
Ben Necdet Elmas isminden çok küçükken haberdardım. Babam da hukukçu olduğu için falan, evet.
Ben ilk defa duydum.
Ünlü birisi.